Aylık ve dolayısıyla son ay olması sebebiyle yıllık gayrimenkul piyasası değerlendirmesi videosuna hoş geldiniz. Geçen hafta yaşadığımız tatsız olaylardan sonrasında elim video çekmeye gitmedi ne yazık ki. Olayda hayatını kaybedenlere rahmet, kalanlara da sabırlar diliyorum. Biliyorsunuz geçen sene otel alanında birçok video hazırlamaya çalıştık otel uzmanımızla. Buradaki çalışmalarımızın içerisinde değerden öte başka alanlara da değinmiştik. Son yaşadığımız olay aslında bunların sadece bir gayrimenkul olmadığını, gayrimenkulün ötesinde de nelere dikkat edilmesi gerektiğini ne yazık ki bize bir kez daha hatırlattı. Bundan sonra böyle olayların yaşanmaması dileğiyle 2024 yılı Aralık ayına ve 2024 yılına ilişkin gayrimenkul değerlendirmelerimize başlayalım. Videomuz biraz uzun olacak. Hem Aralık ayını bahsedeceğiz hem de 2024 yılından bahsedeceğimiz için isterseniz çayınızı kahvenizi alın. Hem sayılara bakalım hem değerlendirmemizi yapalım. Bu video ecoexpertiz.com sponsorluğunda hazırlanmıştır. Kendi gayrimenkulünüzü satmak istediğinizde ya da bir gayrimenkul satın almak istediğinizde bu gayrimenkulün değerini öğrenebileceğiniz bir platform. Rahatlıkla online ekspertiz raporu alabilirsiniz. 2024 yılının Aralık ayı biliyorsunuz her zaman olduğu gibi Aralık ayı olması sebebiyle hareketliydi. Gayrimenkul satışları anlamında bakarsak Aralık ayında 395 bin adet her türden gayrimenkul satışı gerçekleşti. Bunlar sadece satış işlemleri. Bunun dışındaki işlemler bu verilere dahil olmuyor. Son 12 yıla baktığımız zaman 395 bin adetlik gayrimenkul satışı en iyi 3. yıl olduğunu bize gösteriyor. Yani gayrimenkul piyasası hareketsizdi demek mümkün değil. Gayet de hareketli bir yıldı. Ardından hemen konut dışındaki gayrimenkul satışlarına, yani arsa, tarla ve iş yerinin olduğu satışlara bakalım. Biliyorsunuz bunların en büyük bölümünü arsa ve tarlalar oluşturuyor. Aralık ayında 182 bin adet konut dışında gayrimenkul satışı gerçekleşti. Bunu da böyle 12 yıl içerisinde baktığımız zaman görüyoruz ki en iyi 3. yıl. Yani arsa ve tarlaya olan talep çok da bitmiş gibi gözükmüyor. Evet, aylık verilere baktığımız zaman azalmayı görüyoruz ama toplam veriyle karşılaştırdığımız zaman yine ciddi bir yekünü oluşturuyor. Ardından hepimizin çok ilgilendiği konut satışlarına gelelim. Çünkü biliyorsunuz konut satışları hem barınmayı ilgilendirdiği hem de öbür taraftan yatırımı ilgilendirdiği için herkesin de dikkatle incelediği satışlar. Aralık ayında 212 bin adet konut satışı gerçekleşti. Yılın son ayları dediğimiz gibi çok fazla konutun satıldığı aylardan bir tanesi. Ortalamalarda bakarsak Aralık aylarında ne kadar konut satılıyormuş dediğimizde 158 bin adet konut satıldığını görüyoruz. Hem ortalamanın üzerinde hem de 12 yıl içerisinde en iyi ikinci yıl olduğunu gösteriyor. Konut satışları hareketli. Biliyorum herkes soruyor bu konutları kim alıyor diye. İşte Aralık ayında 212 bin kişi almış. Biliyorsunuz bu kişilerin kimler olduğunu toplam konut sahipliğinin içerisinden görebiliyoruz. Konut sahipliği oranlarımız azalıyor ama konut satışlarımız artıyor. Orta gelir grubu ve alt gelir grubu ne yazık ki konut alımlarında eskisi gibi etkili değil. Bu da bize konut satışlarında daha çok aktif rol oynayanların üst gelir grupları olduğunu, sermaye sahipleri olduğunu düşündürüyor. 12 ayı değerlendirirsek toplam konut satışlarına baktığımız zaman 2024 yılında 1 milyon 500 bin adede yakın 1 milyon 480 bin adetlik konut satışı gerçekleşti. Bu rakamı eski yıllarla karşılaştırdığımız zaman 1 milyon 500 bin adetlik konut satışı Türkiye için iyi bir konut satışı dediğimiz neredeyse zirve rakam. Ve 2024 yılında da bu rakamı yakalamış olduk. O halde konut piyasası anlamında 12 ayı değerlendirdiğimizde dinamik bir konut piyasası gerçekleşti. Ciddi konut satışı gerçekleşti ve diğer yıllarla rekabet edecek seviyeye ulaşmış oldu konut satışları. Ancak bu konutların ne şekilde satıldığı önemli. Biliyorsunuz konut kredisi faiz oranları oldukça yüksek. Böyle olunca da kredi kullanımları azalıyor. Zaten 2024 yılındaki ortalamaya baktığımız zaman toplam konut satışlarının içerisinde kredi kullanımının sadece %11 olduğunu görüyoruz. %90'lık bölümünün nakit satışlardan oluştuğunu, %10'luk bölümünün kredili satışlardan oluştuğunu görüyoruz. Toplam rakama bir kez daha bakarsak neredeyse 1 milyon 350 bin adetlik satışın nakit satışlardan, yani cebinde parası olan kişilerin yapmış olduğu işlemlerden gerçekleştiğini görüyoruz. 150 bin adetlik bölümünde de kredi kullanıldığını görüyoruz. Yani her ay neredeyse 12-13 bin adet kişi konut alımlarında kredi kullanımını gerçekleştirmiş. Biliyorsunuz bunun da payı zaten çok fazla değil. Toplam konut değerinin içerisinde baktığımız zaman %25'lerin üzerine çıkmadığını görüyoruz. Kredi kullanımlarını biraz daha netleştirirsek krediyle satılan konutlarda kullanılan ortalama kredi 1 milyon lira civarında. Türkiye'de ortalama konutun 3.6 milyon liraya geldiğini düşünürsek yani konutların %25'inden biraz fazla gibi gözüküyor. Konut satışlarında konutları ikiye ayırıyoruz. Birinci el yani sıfır konutlar ve ikinci el konutlar. Aralık ayında satılan konutların %36'sı sıfır konutlardan oluştu. Bu şaşırtıcı bir veri değil çünkü yılın son ayında genellikle sıfır konutlara olan talep artıyor. Çünkü şirketler yılın son ayı olması sebebiyle konut satışlarına yükleniyorlar. Bazı kişiler de konut işlemlerini yıl bitmeden gerçekleştirmek istiyor. Böyle olunca da piyasada aslında ciddi bir talep oluşuyor. Müteahhitlerin kapısı daha fazla çalınıyor. Yılın son ayında sıfır konutlardaki artış oranı da bundan kaynaklanıyor. Ancak yıl ortalamasına baktığımız zaman diğer videolardan hatırlarsınız %31 ile %33 arasında seyrettiğini, yani Türkiye'de 2024 yılı içerisinde birinci el konutlara olan ilginin %32'ler civarında kaldığını söyleyebiliriz. Epey gürültünün koptuğu yabancı konut satışları artık beklenen seviyelere geldi. Hatta beklenen seviyenin bile altına düştüğünü söyleyebiliriz. Aralık ayında 2400 adet konut yabancılar tarafından satın alındı. Şöyle grafiğe baktığımız zaman hareketli olan yıllarla karşılaştırdığımız zaman oldukça düşük olduğunu, Ancak hareketin başladığı yılların öncesine baktığımız zaman ise normale geri dönüldüğünü söyleyebiliriz. Yabancıların bir yıl içerisinde ne kadar konut aldığına baktığımız zaman ise 2024 yılında 23.800 adet konutun yabancılar tarafından satın alındığını görüyoruz. Zaman zaman 60.000 adetlere kadar çıkan satışlardan sonra bu 2018'deki artış furyasının hemen gerisine düşen, yani Türkiye'deki ihtiyacı olan yabancıların konut aldığı bir seviyeye geldiğini söyleyebiliriz. En son bir de oransal olarak bakarsak Aralık ayı içerisinde yabancıların toplam konut satışları içerisindeki payının %1.1'e gerilediğini görüyoruz. Buna ortalamada baktığımız zaman ise %2-2,5'lar bandında olduğunu görebiliyoruz. Satış faslını bitirdik. Şimdi fiyatlara bakacağız. Sonra da fiyatların cazip olup olmadığını sorguladığımız verilere bakacağız. Yani bir yere ayrılmayın. Aralık ayında konut fiyatlarındaki değişimin nominalde %29 olduğunu görüyoruz. Enflasyonun gerisinde kalıyor mu diye baktığımız zaman reel fiyatlara bakmamız gerekiyor. Reel fiyatlara baktığımız zaman eksi %10 civarında olduğunu görüyoruz konut fiyatlarındaki reel değişimin. Biliyorsunuz eksi 14'lere kadar gerilemişti. Birkaç ay eksi 14'te kaldı. Şimdi ise %10'a doğru yukarıya doğru bir hareket yaptı. Yani reel olarak değer kazanma yönünde bir eğilimi var gibi gözüküyor. Ama bunu biliyorsunuz birkaç defa tekrarlamadan söylemek mümkün değil. Aynı şekilde bir sonraki ay yine %14 eksi de bize gösterebilir değer değişimini. Onun için takip edeceğiz. Ama hala ekside olması, enflasyonun geride olması önemli bir durum. İnşaat maliyetlerindeki değişimle, yani yeni bir konutu üretimdeki fiyat değişimi ile yeni konutların fiyat değişimlerini karşılaştırdığımız zaman yeni bir konutu üretebilmek için olan fiyat değişimi %36'lar civarında. Yeni konutlardaki fiyat değişimi ise %30'lar civarında. Yani anlık olarak değerlendirmek ne kadar doğru değilse de bize bir veri sunması açısından üretim fiyatlarındaki değişimin yeni konutlardaki fiyat değişiminden daha fazla olduğunu ya da bir başka deyişle yeni konut fiyatlarındaki değişim üretimdeki fiyat değişiminin gerisinde kalıyor. Konut birim fiyatlarını hem Türkiye için hem de 3 büyük il özelinde bir tekrarlamak istiyorum. Türkiye'de ortalama birim fiyat konutlarda 36 bin liraya geldi. İstanbul'da 55 bin lira, Ankara'da 29 bin lira, İzmir'de ise 40 bin lira. Bunlarla ilgili yeni mi eski mi diye soranlar oluyor. Bunlar ortalaması. Bunların yenileri de ikinci elleri de mevcut. Tabi buradaki sıkıntı videonun da başında söylediğim gibi artık bu verilere aylık ulaşamıyoruz. 3 ayda bir ulaşabiliyoruz. Ama aylık verileri de ilan verilerinden toparlayıp bizler size yine istatistik olarak bunları sunuyoruz. Konut birim fiyatlarını dolarla, altınla, asgari ücretle, Otomobille karşılaştırdığımız bölüme hoş geldiniz. Ortalama konut birim fiyatları Türkiye ortalamasında 1045 dolar birim metrekareye ulaşmış oldu. Biliyorsunuz epey bir zaman 900 lira 1000 lira seviyesinde seyretti. Daha öncesinde daha yüksek rakamlardaydı. Benim öngörüm 890-900 dolarlara geriler yönündeydi. Ama dövizdeki politika devam ettiği için, enflasyon devam ettiği için bu noktalara gelemiyor. Şu an için cazip mi derseniz aslında ortalamanın biraz üzerinde olduğunu düşünüyorum. Ama reel konut fiyat değişimlerine baktığımız zaman oradaki eksi oranlara rağmen bu seviyeler korunuyor. Öte yandan trendin de biraz yukarıya doğru gittiğini söylemek lazım. Burada herhangi bir politika değişikliği olmadığı takdirde yeniden rakamlar 1100-1200 lira civarına gitme eğilimi gösterebilir. İlan verilerine de bakalım. İlan verilerinde aslında istenen fiyatları görüyoruz. İstenen konut birim fiyatlarına baktığımız zaman ortalama konut birim fiyatının 950 dolar olduğunu görüyoruz. Burada sanki benim beklentimi ilan verilerinde biraz daha yaklaşmış gibi görüyoruz. Burada da yine Merkez Bankası verilerinde olduğu gibi trendin yukarıya doğru olduğunu görüyoruz. Buna dikkat çekmiş olayım. Konut birim fiyatlarını altınla karşılaştıracağız. Altınla karşılaştırdığımız zaman konut birim fiyatlarının 11 gram altın olduğunu görüyoruz. Türkiye ortalamasına uzun vadede baktığımız zaman 15 gram altın olduğunu görüyoruz. Dolara nazaran buradaki trendin aşağıya yönlü olduğunu görüyoruz. O da altındaki fiyat değişimleriyle doğrudan ilgili, konutların fiyat değişimiyle de tabii ki etkili. İstenen konut fiyatlarına baktığımız zaman ise Türkiye'de ortalama konutun 11 gram altın olduğunu görüyoruz. Ortalamasının ise yine 11 gram altın olduğunu görüyoruz. Ancak burada dikkat çekici nokta, bu defa trend aşağıya yönlü değil, yukarıya yönlü. Buna da burada dikkat çekmemiz gerekiyor. Asgari ücretle konut fiyatlarını karşılaştırıyoruz. Yani ne kadarlık asgari ücret ödediğimiz takdirde Türkiye'de ortalama bir konut satın alabilme şansı oluyor diye. Bunu bir ölçek olarak kullanıyoruz. Yani asgari ücretli bir kişinin bir konut alabilmesini ölçmüyoruz. Asgari ücret ile konut fiyat arasında bir çarpan oluşturmaya çalışıyoruz. Bu çarpana baktığımız zaman Türkiye'de ortalama bir konut için 17.7 yıllık asgari ücret ödenmesi gerekiyor. Bunun ortalamasına baktığımız zaman 15 yıl civarında olduğunu görüyoruz. Burada tabii ki en önemli etken asgari ücretlerin açıklanması. Tabii ki konut fiyatları önemli bir etken ama bunu değiştiren şey, yani bu çarpanı ani bir şekilde değiştiren şey asgari ücretlerdeki değişim. Ocak ayı ile birlikte değişen asgari ücretlerle buradaki çarpanın ne olduğunu bir sonraki videoda sizinle paylaşacağım. Ve ses getiren grafiğe geldik. Bir Toyota ortalama İstanbul'da bir konut ile Toyota Corolla arasındaki çarpanı bulmaya çalışıyoruz. Ortalama çarpan İstanbul'da ortalama bir konutun 4 tane basit versiyonda Toyota Corolla etti. Son aya baktığımız zaman ise bunun 2.8 Toyota Corolla olduğunu görüyoruz. Yani ya Corolla pahalı ya konut ucuzlamış gibi gözüküyor, ortalamanın altında kaldığına göre. Ancak burada 2023'ün neredeyse Şubat ayından beri bunun aşağıya yönlü olarak değiştiğini görüyoruz. Biraz daha dip seviyelerdeydi. Ancak o dipten biraz yukarıya doğru çıktı ama bu çok önemli bir sıçrama şeklinde değil. Bir de istenen konut fiyatlarıyla Toyota Corolla'yı karşılaştırdığımız zaman istenen konut fiyatlarına göre İstanbul'da ortalama bir konutun 2.2 Toyota Corolla ettiğini görüyoruz. Uzun vadeli ortalamaya baktığımız zaman ise 2.5 Toyota Corolla ettiğini görüyoruz. Altınla aslında istenen fiyatları karşılaştırdığımız zaman böyle orada da biliyorsunuz ortalamaya çok yakın bir seviyedeydi. Burada yine Corolla'da da aynı şekilde ortalamayla çok başa baş noktasında gibi gözüküyor. Bu iki veriye ben dikkat çekmek isterim. Gayrimenkul hakkında bilginizi arttırmak istiyorsanız sorularla gayrimenkul yatırımının 4. baskısını satın alabilirsiniz. Gayrimenkul Okulu izleyicilerine özel GM Okulu indirim koduyla igd.com.tr adresinden satın alabilirsiniz. Bu kitapla birlikte diğer kitapları da alarak kargo masrafından tasarruf edebilirsiniz. Evet, detaylı bir videoyla 2024'ü ve 2024'ün Aralık ayını geniş bir çerçevede değerlendirmiş olduk. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.